Yemin ederim baksana Kerem komiser arabasını yıkıyor. Oo, harbiden Kerem komiser. Bizim evimiz de hemen Ali'nin kafesinin yanında. Evet arkadaşlar bakın Ali'nin kafesi Aligator da hemen evimizin yanında. Ne işimiz var oğlum bizim burada? Kesin var ya bunu yapsa yapsa Abbas yapmıştır. Ben Abbas'ın böyle bir şey yapabileceğini zannetmiyorum kanka. Belki challenge yorumu gelmiştir. Ha, evet challenge yorumu olabilir. Oğlum bildiğin Kerem komiser. Gel Kerem komiserle arkadaş olalım, tanışalım oğlum.
Hadi arabamızı güzelce yıkayalım. Uzun zamandır yıkamıyordum zaten. İyice toz tutmuş. Temizledikten sonra da şöyle şehirde güzelce bir gezerim. Keyfim yerine gelir ya.
Aşkım buraya gel, yorum geldi. Aa, harbiden Abbas yapmamış, yorum mu gelmiş? Evet oğlum ben sana dedim Abbas niye böyle şeylerle uğraşsın? Aha, Trabzonlu Barış adlı arkadaşımız demiş ki alın abi size challenge. Tarık'la beraber Minecraft parodileri şehrine ışınlanın. Aşağıya inip Kerem, Efekan, Ali, Aslı, Miray, Zengin, Fakir, Arda ve Rüzgar'ı trolleyin. Eğer başaramazsanız ömür boyu M C P şehrinde mahsur kalacaksınız.